Yazılım geliştirme konusunda deneyimlerim, deneyimlerim oldu. GitHub'da daha önceden geliştirdiğim projelere bakabilirsiniz. Bu kanalı başladığım süre zarfında ben yazılım öğrenmeye de başlamıştım aynı zamanda. Yani bu kanalın ilk videolarını attığım zamanlar bir de ek olarak ben yazılıma sıfırdan başlamıştım. Ee, yani teknik olarak bayağı bir şey öğrendim aslında. Hani frontend'de çalışmıştım en çok. E, React Next nokta J S ile işte kendi sitemi de önceki, gerçi şu an kendi değil ama önceki halini kendim yazmıştım. Teknoloji rehberleri nokta x y z'yi ben yazmıştım. En sonunda işte backend kısmına da geçiyordum. Bir A P I, e, frontend'de iyi bir seviyeye geldiğini düşündükten sonra backend'de işte A P I yazmayı öğrenmeye başladım. Veri tabanlarıyla, e, iletişim kurmayı öğrenmeye başladım. Hatta bir veri tabanı uygulaması da yazıyordum. E, o da var. Remember Me GitHub'da kodu hala mevcut. Sonra ama YouTube'a daha fazla odak vermeye başladım. YouTube'u yapma kararı aldım daha düzenli olarak. İleride bunu yaparken gördüm kendimi. Dolayısıyla YouTube'a odaklandım ondan sonra. Şu anda yazılımla uğraşmıyorum. İsabetli bir karar olmuş. Bilemiyorum artık. Hayat şey gibi geliyor ya. Hayata baktığınızda aslında burada çok kişi video oyunu oynuyor abi. Ee, işte Minecraft oynayan çok kişi var. Ee, şu an yaşadığınız hayat da aslında tıpkı bir sandbox oyunu gibi baktığınızda. Özellikle son zamanlarda bu analoji benim kafamda daha da çok yatıyor. Yani düşünecek olursanız hayatta yapabileceğiniz bir sürü tercih var. Ee, sağa da gidebilirsin, sola da gidebilirsin, yukarıda gidebilirsin, aşağıda gidebilirsin. Tıpkı Minecraft'ta ve birçok sandbox oyununda olduğu gibi. Ve biliyorsunuz sandbox oyunlarında size özellikle bir görev vermezler. Yani özellikle işte, e, şunu yap, şuraya git, şunu tamamla de- demezler. Sandbox oyunu seni bir dünyanın içerisine bırakır ve istediğini yap der. İstediğini keşfet, istediğini gör der. Aslında kendi hayatınızda şu an o şekilde e, istediğinizi yapabilirsiniz. E, istediğiniz olabilirsiniz bir açıdan baktığınızda. Yani tabii ki bazı insanlar maalesef çok şanslı doğmuyor. E, ve işte sallıyorum belki Afrika'da doğuyor olsaydın ya da belli bölgede doğuyor olsaydın orada bile sandbox, sandbox'tan sandbox'un yapısı gereği başarılı olanlar var ama bazı durumlarda daha zor olabilirdi. Şu an yaşadığınız dünyada, yaşadığınız yüzyılda ve yaşadığınız ülkede sandbox oyunu olarak bakacak olursanız birçok şeyi başarabilirsiniz ve birçok şeyi keşfedebilirsiniz. E, hayatı ben, ben o şekilde görmeye çalışıyorum. Yani yazılım yolundan da gidebilirdim ve muhtemelen yazılım yolundan gitsem çok daha farklı bir şey çıkacaktı ortaya. Şu an bu yoldan gitmeyi tercih ettim. Çok daha farklı şey çıkacak ortaya ve bu tarafa gitseydim ne olacağını artık bilemeyeceğiz.